Bir de bize sorsan, bir de bize sorsan.
Ee, sizin takip diziniz ve favori diziniz var mıdır? Takip ediyor musunuz gündemimizi? Bunu merak ediyorum dizimizi.
Favori televizyon dizisi Cumhurbaşkanımızın.
Şu anda da yine Ertuğrul'dan sonra malum devam ediyor ve şu anda Barbaros gündemde ve Barbaros da bayağı ilgi odağı haline geldi geliyor. Malum bir de Gönül Dağı var. Yani e, T R T olsun, ondan sonra diğer kanallarda e, bu eserler artık bayağı ilgi uyandırmaya başladı. Ve Körfez'de, Latin Amerika'da özellikle bizim bu tarihi diziler çok ilgi uyandırıyor. Zannediyorum uyandırmaya da devam edecek. Çünkü şey istemeye başladılar. Yani bizden dizilerle ilgili anlaşma yapma yoluna gidenler var. Ee, şunu çok açık net söyleyeyim. Ee, Osmanlı mimarisine ben hayranım. Tabii şu anda birçok mimarlarımız modern mimariyle de birçok eserler ortaya koyuyorlar. Fakat biz dönemimizde yaptığımız eserlerde yani Osmanlı mimarisini hep kendimize örnek aldık ve eserlerimizi de bu şekilde yaptık. Mesela ilk camilerimizden bir tanesi Mimar Sinan Camii olmuştur İstanbul'da. Ve eser olarak o bizim ilk eserimizdi ve gayet güzel de inşa edildi. Mesela ardından Büyük Çamlıca Camii'ni yaptık. Büyük Çamlıca Camii de yine aynı şekilde yani açık kapalı bölümler olmak üzere yaklaşık altmış bin kişi kapasitesi olan bir cami. Ama gelenlerin hepsinin de yani hayran kaldığı bir cami. Ee, Ankara'da Melike Hatun Camii'ni yaptık. O da yine Osmanlı mimarisiyle yaptığımız bir camiydi ve çok ilgi toplayan bir cami. Aynı şekilde şu anda mesela Levent'te, ki Levent bölge olarak maalesef mabetsiz bir yerdi. Oraya da biz şimdi Barbaros Hayrettin Paşa Camii'ni yapıyoruz. O da yaklaşık yani otuz bini filan cemaat olarak alabilecek bir cami. Tabii Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nin de özelliği bulunduğu yerden Sahilde Deniz Müzesi var. Deniz Müzesi'nin oraya tabii kadırgalar indirilmiş. Caminin de orada olması çevrede şu anda çok çok olumlu ses, yankı uyandırdı. Mesela şimdi son olarak bizim Rami Kışlası'nı biliyorsunuz kütüphaneye çevirdik. O da tabii şu anda Osmanlı'nın mirasıydı ve burayı bizim sağ olsun Kültür Bakanımız Mehmet kardeşim oraya büyük önem verdi ve iptidai bir durumdaydı. Çünkü orada ben gıda sektörü oraya taşındığında orada çalıştım. Hali pür melali çok kötüydü. Ama şimdi mesela bir ara bir zirve yaptı. Gelen öğrenci sayısı kırk bini aştı mı Mehmet hiç? elli bini buldu. Ama orada da şimdi biz tabii bir şeyler yapıyoruz. Yani orada çay, simit, kek, kahve, onların hepsi ücretsiz. Öğrenciler filan halden çok çok memnun. Ve bunu bu şekilde inşallah devam ettiriyoruz. Daha bunu söylerken modern mimariye asla karşıyım filan diye bir şey yok. Modern mimari noktasında da eserler bu arada yapıldı, yapılıyor ve yapılacaktır tabii. Gerek Demirel'in, gerek rahmetli Özal'ın köprüleri yaptılar. Birinci, ikinci köprü. Ardından onlar da bizim için bir iz sürümdü. Ne yaptık biz de? Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü yaptık. Çok enteresan. Seçim kampanyası, C H P'nin çadırları var. Bir selam vereyim dedim. Çadıra gittim. Tam da çadırın kurulu olduğu yerden Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü görüyorsun. Bizim Huber'in orada. Ne deseler bana beğenirsiniz. Seçim kampanyası. Dediler ki bu köprüyü yaptınız güzel de peki bunun adını niye Yavuz Sultan Selim Köprüsü koydunuz? Yavuz Sultan Selim bizim için bir tarih. O bir tarih yazdı. Ve öyle bir tarih ki onun atının Üzerinde yürüdüğü çamur için kaftanına oradan sıçrayacak çamuru kendisi için bir şeref layihası gördü. Böyle baktı. Onların bıraktığı izler bizim için bir şereftir. Dolayısıyla onların anılması gerekir. Bu sizi niye rahatsız ediyor? Kusura bakmayın dedim. Biz bu ismi unutturmayacağız. Sizin derdinizin de ne olduğunu biz biliyoruz dedim. Neden oraya bu ismin verilmesinden rahatsız olduğunuzu da biliyoruz. Rahatsız olsanız da olmasanız da biz Yavuz'u unutturmayacağız. Bak dedim, biz Osman Gazi'yi de unutturmayacağız. Hani İstanbul-İzmir arasına Osman Gazi Köprüsü'nü yaptık. Oraya da onun adını verdik ya. Tabii o da bunları rahatsız ediyor. Ve bunlarla da asla kalmayacağız.